Merhabalar efendim, BlackDesertOnline Ekoloji serisine hoş geldiniz. Bu seride en baştan başlayıp ekoloji, Balenos ekolojileri, işte impler falan filan, yani bütün ekolojideki tüm canlıların işte nasıl es yapılacağını ya da ne bileyim nerede bulunacağını anlatacağım. Hemen başlayalım. Burada yavru domuzu bulmam gerekiyor. İşte hani ilk baştan <laughs> başlayacağım için. Yavru domuz Doğu Balenos bölgesinde bulunuyor. Balenos Ormanı kısmında bulunuyor. Balenos Ormanı'nda şu alan içerisinde bulunuyor. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Yavru domuza tıklayıp takip kısmına tıkladığınızda burada şu şekilde zaten haritada sağ kısımda gözüküyor. Hemen gidip yavru domuza tık diye vurup öldürebilirsiniz. Sonra zaten kanını çekebilirsiniz. Yani bu arada şunları kullanmayı öneriyorum ben. Vahşet öz iksiri ile basit kron yemeği. Bir de tier 3 en azından petleriniz olursa daha kolay olur. Hemen başlamışken şöyle anlatayım. Şimdi örnek veriyorum. Bu yavru domuzu şey yaptınız. A artı yaptınız. Burada bu arada puanları var. Örnek veriyorum. C 1 puan, B 1 puan, A 2 puan ve A artı 5 puan. Yani S yapmadan herhangi bir ekoloji puanını tam olarak elde edemiyorsunuz. En iyi puan S'te geliyor. A artı çok nadir moblar için yapılabilir. O da hani çok zorlayan, tek olan, işte ne bileyim çıkması zor, böyle çok ayrık olan moblarda belki işte A artı derecesi tercih edilebilir. Benim görüşüm. Bence S yapılmalı tabii ki de. Sonuçta 10.000 puan ve %30 eşya düşürme oranı veriyor. Bu güzel bir oran. Yani şöyle düşün. En azından etkinliklerde geldiğinde böyle bir işte parşömenler geliyor. İşte %30'luk bir parşömen etkisi almış oluyorsunuz aslında. Kalıcı olarak gelen bir etki olduğu için. Şöyle söyleyeyim. Mesela yavru domuzu gittiniz, öğrendiniz, C öğrendi. Hemen Calpheon şehrine bir tane karakter koyuyorsunuz. Calpheon şehrini göstereyim. Calpheon şehrine bir tane karakter koyuyorsunuz. Calpheon şehrindeki karakter de tam şurada duruyor. Şöyle tam ismini bir gösterebilirsem. Şöyle yapayım. Anolisa Rossi diye bir NPC var. Bu NPC'nin orada duruyor. Hemen geçip de göstereyim. Hani tam olarak NPC'yi de göstereyim. Nerede olduğunu öğren. Haritada da göstereyim. Bu NPC'den bilgi silebiliyorsunuz. Yani bilgiyi siliyorsunuz. Örnek veriyorum. İşte dediğim yaban domuz C öğrendiniz. Sildiniz bilgiyi. Tekrar öğrenmesi bence daha kolay oluyor. Çünkü bilmiyorum yani A artı iken çok denediğim mobu silip tekrar öğrendiğimde işte mesela örnek veriyorum B öğreniyorum. Bir daha silip tekrar geliyorum. İşte bir daha vuruyorum. İşte C öğreniyorum. Ama şöyle bir kısır döngü var. İşte hani mesela A öğrenebiliyorsunuz, C öğrenebiliyorsunuz, A artı öğrenebiliyorsunuz, B öğrenebiliyorsunuz. Ama Şimdi A artıdayken yarım saat grind ediyorsunuz bir mobu. Ama gidip silip tekrar vurduğunuzda o moba belki direkt S öğrenebiliyorsunuz. Öyle bir olasılık olduğu için bence onu silip tekrar yapmak çok mantıklı. Yani o yüzden göstereyim. Zaten Anolisa Rossi. Buradan bilgiye geliyorsunuz. Ekolojiye tıklıyorsunuz. Doğu Balenos Ekolojisi. Yavru domuz sil diyorsunuz. Buradan siliyorsunuz. Ben silmeyeyim zaten S olduğu için. Bir daha uğraşmayayım. Zaten 10.000 yapana kadar biraz zorlandım. O yüzden yani buradan dediğim tam yerinden buradan gelip yapabilirsiniz. Hemen ben domuzun yerini göstereyim. Çok uzattım. Zaten bu ilk video olduğu için hani eğer bunu izleyip işte devamını zaten yani devam edeceğim. Yani sonuna kadar gideceğim için bu serinin. En azından hani bir bilgilendirme olsun ilk videodan. Nasıl yapılacağıyla ilgili. Zaten sonra eksik kalan şeyler olursa onları da yavaş yavaş anlata anlata ilerlerim. Hemen şöyle. Zaten işaretiniz gitmiyor. Hemen şuradan da göstereyim. Hayvan domuz burada. Burada gördüğünüz gibi böyle tek tek ilerleyeceğim. Yani en azından rahat rahat görebilmeniz için. Şu bilgi pencerelerini kapatırsam çok güzel olabilir ama gerçi kapatmak mantıklı değil. Zaten Dastar ve yine oradayım hemen. Şurada şu haritada gözüküyor. Bir tanesi hemen burada. Zaten işaretlediğinizde haritada böyle bu kısımda gezerken görürsünüz. Bunu da öldürdüm mesela. İlerliyorum. Sağ üstteki büyük haritadan takip edebilirsiniz bu arada. Burada bir tane öldürdüm. Burada bir tane daha var. Burada ilerliyorum. Burada 4 veya 5 tane olması gerekiyor. Bu ileride biraz daha fazla var. Birkaç tane daha fazla. Hemen bu kısımdan da şöyle göstermiş olayım. 1. Hemen 2. 3. Başka yerde yok zaten. Hani bu kısımda bulabiliyorsunuz. Varsa da ben bilmiyorum. 5 galiba. Aynen şurada da ya 6 ya da 4 ya da 5 olması gerekiyor. Tam sayamadım ama. Aynen. Bir tane daha varmış. <laughs> Arada kaçırabiliyorum demek ki. Gördüğünüz gibi bu kısım, yani şu kısımdan Dastar Beg'in olduğu kısımdan buraya kadar geldim. Burada zaten dediğim gibi işaretlediğinizde görebiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.